Mersin Milletvekili Faruk Dinç.
Bismillahirrahmanirrahim. Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli Müfredat Programı'nı kamuyla paylaştı. Oluşturacak müfredat nesillerimiz için hayati önem taşımaktadır. Şimdiye kadar uygulanan Batı manşeli müfredat programları neslimizi kadim değerlerinden uzaklaştırmış, inancına, kültürüne ve değerlerine yabancılaştırmıştır. Bu anlayış Batı uygarlığı karşısında aşağılık kompleksine düçar olmuş, öğrenilmiş çaresizlik yaşayan nesiller yetişmesine sebep olmuştur. Birçok Batı ülkesi bizim ülkemizden daha zor şartlara sahip olmasına rağmen birçok gencimiz ülkemizi terk etmeye başlamıştır. Asıl beka meselesi budur. Hüda Par olarak neslimizin geleceği için maddi ve manevi dinamikleri esas alan yerli ve bütüncül bir müfredat oluşturulması çağrısında bulunuyoruz. İnancımıza ve medeniyet değerlerimize dayanmayan ithal eğitim sistemi ve müfredat programı ile nesillerimizi ihya edemeyeceğimiz gibi geleceğimizde inşa edemeyiz.